Bursa'dan İstanbul'a giderken ben de panoramayı dinleyeyim dedim uykum gelmesin diye. Onlar da fragmanı yorumluyorlardı. İşte Hadise Sema'dan bir Dilber dansı rica ediyor. Sema da kabul ediyor. Tabii onların da benim de dikkatimi çeken şey Dilber çorapları. Hiç üşenmedin mi mesela onları hazırlarken? Bence onları hazırlayacağın süre içinde atış çalışabilirdin. En azından ne bileyim sopayı iki elle tutmak yerine tek elle tutmak üzerine bir çalışma yapabilirdin. Sana daha çok hayrı olurdu. Evet, varlığının sebebi Sema, orada olmanın sebebi Sema ama sonuçta kendini adaya attın, bir kop bence artık. Bir de yani çok gereksiz sürekli eğitim seviyenden, zeka seviyenden bahsederken zamanında bir gecede işte popüler olmuş bir dansı birçok kişi videosunu çekti. Sema da çekti, çekmiş ben yokken. Yani bunun üstüne bu kadar gitmenin ne anlamı var? Bunun şeyden ne farkı var mesela? Erol Taş filmlerinde sürekli kötü rolde oynadığı için bazen böyle halktan onu taşlayanlar oluyorlarmış gerçek zannedip. Mesela ne farkın var? Çok merak ediyorum.